Büyük hadiselere e, konu oldu. Onu konuşalım, onun üzerinden büyük fotoğrafı tartışalım Sayın Başkan.
Teşekkür ediyorum Tuncay Bey, bu konuyu tekrardan gündeme getirdiğiniz için. Gerçekten ülkemizde birçok konu var ki e, çok fazla dokunulmadan geçiyor. Geçtiği zaman da biz bu iş bitti zannediyoruz ama e, iceberg'in su altındaki e, esas uzantısını, esas kütlesini göremiyoruz. Evet, Türkiye'de maalesef kolay para kazanmanın, kolay servet edinmenin, e, işte e, çok e, cazibeli yaşantıyı elde etmenin tek yolu e, çalışmadan, emek harcamadan, bilgi edinmeden, edinilen o bilgiyi yaptığınız işin içerisine katmadan bir çeteleşme yoluyla e, siyasete veya bürokrasinin içerisindeki bir takım uzantılara bir şekilde e, ulaşarak onlarla bir ortaklık yapıp ortaya bir yapı çıkarıp ve etrafında buna karşı gelecek olan insanları bezdirme yoluyla, bu şiddetle olabilir, parayla olabilir, herhangi bir şekilde olabilir veya basın yoluyla, iftira atma yoluyla olabilir.
Hepsi oldu bu Didim'de.
Hepsi oldu bunların, hepsi oldu.
Hepsi oldu.
E, maalesef böyle yollar seçiliyor artık. Şimdi biz burada bir mücadele yaptık arkadaşlarımızla beraber. Demin konuşmanın, e, programın ilk başında Sayın Metin abi çok önemli bir şey söyledi. Hattı müdafaa yok, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır dendi. Evet, hattı müdafaa yok, sathı müdafaa var. Didim de o satılardan bir tanesidir. Yani bir satıhtır Didim. O satın bir parçasıdır. Biz eğer burada bu mücadeleyi yapıyor isek, bu mücadele zamanında demin örneği verilen Eksen iki yüz on altının silüetinden Ayasofya'nın, işte Sultanahmet Camii'nin ve birçok e, güzel görüntünün, yüzyıllardır değişmeyen görüntünün kaybolmasına engel olamıyorsak, o mücadele yapılmadığından olamıyoruz, olamadık. Veya bizim yaptığımız mücadelenin Akbelen ormanlarında ağaçlar kesilmesin diye yapılan mücadeleyle e, Kaz Dağları'nda altın aranmasına e, yapılan e, mücadeleyle veya işte şimdi bir buçuk iki ay evvel ben de oradaydım. Ovacık'ta, Tunceli Ovacık'ta gene oradaki o yeşil güzel cennet gibi ormanlarda siyanürle altın aranmasına verilen iznin tekrarlanmasıyla, iptal edilen veya durdurulan bir izin tekrarlanmasıyla bizim burada denizi sıfır, beş katlı, normalde hakkı beş kat olan bir yere siyasetin içerisine el uzatarak orada bir ortaklık kurarak bir plan tadilatıyla on iki kata, on üç kata çıkarılmasının hiçbir farkı yok. Biz burada o e, betonlaşmaya karşı mücadele ederken Didim gibi turizm kenti olma yolunda büyük çabalar harcayan, bütün fertleriyle yaşayan, Didim ilçesinde yaşayan bütün fertleriyle o mücadeleyi veren Ve son yıllarda büyük bir aşama kaydeden turizm, iyi bir turizm ilçesi, kaliteli bir turizm ilçesi olma yolunda tarihiyle, coğrafyasıyla, her şeyle, doğanın verdiği bütün güzelliklerin üzerine iyi bir yapılaşma koyarak, iyi bir servis koyarak, insancıl bir şekilde insanlara hizmet ederek iyi bir turizm kenti olma yolunda devam ederken o kentin ortasına deniz ürünleri organize sanayi bölgesi yapılmasına karşı çıkmamızdan, bu binaya karşı çıkmamızın, bu bina rantına karşı çıkmamızın arasında hiçbir fark yok. Hakeza gene aynı yerlerde şehrin ortasına açık cezaevi yapılmasına karşı çıktık. Onunla bunun hiçbir farkı yok. Demek ki bu mücadelelerin verilmesi lazım. Eğer İstanbul'da da bu mücadeleler zamanında verilseydi ne Gök Kafes o şekilde bugün yerinde duruyor olurdu, ne işte Eksen veya isim vermeyeyim e, bir takım binalar. E,
Evet ama siz de kelle koltukta verdiniz o mücadeleyi Sayın Başkan yani.
yani şunu söylemek istiyorum ben, şunu söylemek istiyorum.
Onu da söylemek zorundayız yani. Öyle oldu.
Siyaset yoluyla veya başka bir şekilde bir ilçeye veya ülkenize hizmet etmeyi göze alıyorsanız onun yanında da birçok şeyi göze alacaksınız. Eğer birçok şeyi göze alamıyorsanız Türkiye gibi bir ülkede bu görevlere talip olmayacaksınız veya bu benim düşündüğüm gibi, bildiğim gibi bir iş değilmiş deyip bu işin içerisinden çıkacaksınız ki o cepheye sizden daha iyi bu mücadeleye verecek olan insanlar gelip doldursunlar. Aynı Mustafa Kemal Atatürk'ün Çanakkale'de dediği gibi son kurşunumuzu atıp son neferimiz ölene kadar çarpışacağız ki arkadan gelen kuvvetlere vakit kazandıralım, bizim yerimizi onlar doldursun diye. Emin olun bu mücadelenin vatan mücadelesiyle hiçbir farkı yok. Denize sıfır turizm kentinde dört katlı bir yeri siz demin bahsettiğim gibi siyasete bir şekilde ayak uydurarak veya siyasete bir şekilde ele geçirerek onlara bir takım vaatlerde bulunarak on dört kata çıkarmaya hakkınız yok. Buna burada yaşayan insanların veya başka yerde yaşayan insanların asla müsaade etmemesi lazım. İnanın bu örneği tekrardan ben tekrar anlatmak istemiyorum ama Didim bu konuda hep beraber topyekün ben çalışma arkadaşlarım ve halkımızla yaptığımız mücadelede Türkiye bir örnektir. Bu örnek olarak alınmalı ve irdelenmelidir.
Evet işte örnek biraz da bu programda ısrarla o yüzden açmak istedim Sayın Başkan.
Evet, olay halen neticelenmiş değildir.
Örnek olmalı bu mücadele, evet.
Evet, olay halen neticelenmiş değildir toplum yararına ama bunun muhakkak neticelenecek. Biz devam ediyoruz. Bizden sonra gelenler eğer bu süreç içerisinde bitiremezsek devam edeceklerdir. Çünkü biz yöneticiler olarak, yerel yöneticiler olarak veya medeni insanlar olarak, medeni kanuna inanmış olan insanlar olarak hiçbir şekilde kanundan dışına çıkmadan bu mücadelemizi yapıyoruz. Bazen çetelere karşı yapıyoruz. Bazen çetelerle işbirliği yapmış, çok açık söylüyorum, bürokrasiye karşı yapıyoruz. Bazen de başka başka insanlara karşı yapıyoruz. Ama asla yılmadık, yılmayacağız. Ben burada Didim halkına gerçekten bir daha televizyonların karşısında seyreden bütün insanların huzurunda teşekkür ediyorum. Asla bu konuda bizi yalnız bırakmadılar. Ne zaman sahip çıkmaları gerektiyse sahip çıktılar. Yoksa biz bu mücadeleyi bugüne kadar getiremezdik.
Evet.
İnanın biz bu mücadelede bazen sadece bu çetelerle mücadele ediyoruz zannettik ama karşımıza hiç düşünmediğimiz başka başka yapılar çıktı. Bizi durdurdular, engellediler. Ama Demin söylendiği gibi asla ve asla bezdiremediler, bezdiremeyecekler. Çünkü bu mücadeleyi biz bugün devam ediyoruz, yarın başkaları devam edecek. Türkiye'nin her yerinde bu mücadele verilmesi gerekiyor. Evet, bahsettiniz. Benim bana saldırılar yapıldı. Aileme saldırılar yapıldı. Evim kurşunlandı. Çocuğum okuldan dönerken gecenin bir vakti İstanbul'da kız çocuğum taciz edildi ve kaçırılmaya kalktı. İnanın karşımıza düşünmediğimiz birçok şey çıkarıldı.
Yandaş basında inanılmaz iftiralara uğradınız.
İnanılmaz yani, inanılmaz.
Aylarca süren iftiralar.
Bugün o güne kadar benim ciddiye alıp saygı duyduğum o basın, televizyon, yazılı ve görsel basın inanılmaz bir şekilde, inanılmaz bir şekilde gidip onların yanında durdular.
Evet. Evet, evet. Lütfen, lütfen, lütfen. Evet, Sayın Başkan devam edin.
Evet.
Evet.
İnanılmaz bir şekilde,
Kaybetti.
Elbette. Olur mu?
Eğer bir adalet varsa e,
Olur mu öyle şey? Olur mu öyle şey? El, elbette.
ben konuyu anlayamadım ama duyamadım tabii.
Yayında duyulmamıştır.
şey e, medyada.
Sayın Başkan devam edin. Çir, çirkin bir ifadede bulundu. Yayında duyulmamıştır.
Tamam.
Buyurun.
Devam ediyorum kaldığım yerden. Ee, yayınlarını keserek benim tutuklandığımı söylediler. Halbuki ben orada arkadaşlarımla beraber görevimin başındaydım. Tutuklandığımı söylediler. İnanılmaz, inanılmaz iftiralar attılar. İnanılmaz iftiralar attılar. Burada tekrardan herkese, burada yaşayan insanlara bunu, bunları hatırlatıp o kötü günleri de tekrardan anımsatmak istemiyorum ama bu mücadele verildi ve bu mücadele devam ediyor.
Evet, evet.
Devam etmek mecburiyetinde. Türkiye'nin her yerinde var bu mücadele. Demin bahsettiğimiz konular dönüyor dolaşıyor. İşte bu rant kavgasına çıkıyor bir şekilde. Buna bir şekilde dur denmeli. Bu bazen sahil kasabalarında bu şekilde katlı binalar yaparak veya araziler, yeşil alanlar e, talan edilerek çıkıyor.
Evet. E,
Bazen bazen başka yerlerde işte yıllarca yetişmiş olan ormanları, yılların içerisinde yetişmiş, zorla yetiştirilmiş ormanlar kazılarak işte altın aramasından başka şekilde devam ediyor.
evet, evet.
Bir şey diyecektim.
Evet, Sayın Başkan en zoru da işte bu turu da öyle bitirelim, programı da aslında sonlandıralım. Orhan abiye son sözü vereceğim toparlama anlamında.
Evet.
Yani aslında şimdi